Arkadaşlar bugün susamlı krokan yapacağız. Bir, bir bardak şekerimizi döküyoruz. Evet arkadaşlar, bir tane daha döküyoruz. Evet arkadaşlar, şu an iki bardak şekerimizi döktük. Şu an eritiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi tereyağımızı koyuyoruz.
Yunus Emre de sekiz. Hayrettin dokuzuncuyu aldı. Yunus Emre de aldı.
Evet arkadaşlar, şimdi karıştırıyoruz. Arkadaşlar tereyağımızı dök, döktük, karıştırdık.
Kadınlarda sekiz sembol gerekiyor. Bir şu anda Hanzade yardımcıları Aleyna ve Ayşe.
Şu an susamımızı döküyoruz.
Hanzade iki yaptı.
Evet arkadaşlar, şimdi karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, krokanımız hazır. Sıcak diye annem annem yardım etti. Yağlı kağıda döktük. Krokan hazır.